Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Analiz Kralı Kerim Mehmet Ulusoy. Bugün sizlerle endeksler ve Bitcoin hakkında konuşacağız. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolar geldiğinde anlık bildirim alabilmeniz için de bildirim çubuğunu açmayı unutmayın diyorum. Videoya geçiyorum. Amerikan Dolar Endeksini inceleyeceğiz ilk önce. Amerikan Dolar Endeksindeki son durum ne derseniz alttaki verdiğimiz hedef noktasına gelmiş. Gördüğünüz gibi altına iğne atmış. Sonradan yukarıya yönlü bir tepki alışları gelmiş. Ondan sonra üst direncimiz olan 91.13'te şu anda oturuyor. Aşağısına doğru ben kırılımlar olacağını düşünüyorum. Üstten gelen bir tane trendimiz var kısa dönemli. Bu trendimizin üstüne atmadığı sürece bir sıkıntı görmüyorum ben. Eğer yukarı yönlü bir hareketlilik gerçekleşirse yukarı yönlü hedeflerimiz 91.13, 91.32 ve 91.54'e kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Buradan yine şu şekilde ya hani burayı kırarsa eğer buradan şöyle bu şekilde bir düşüş yaşayabilir veya şu şekilde çıkıp buradan aşağı yönlü bir satış yiyebileceğini düşünüyorum ben. Benim düşüncelerim bu şekilde Amerikan Dolar Endeksinde. Aşağı yönlü hedeflerimiz nereler diye bakarsak şu şekilde şunları bir kaldırayım. Aşağı yönlü hedeflerimiz 90.46 ve 90.32. Bu seviyelere düşebileceğini düşünüyorum. Bollinger bandımızdaki hedef noktalarına bakarsak orta Bollinger bandımızı kırmadığımız sürece, 91.32'yi kırmadığımız sürece 4 saatlik bazdaki hedefimiz 90.77. Eğer bunu kırarsak 4 saatlik bazda üstünde bir kapanış gerçekleştirirsek de üst Bollinger bandımızın olduğu yer 91.88 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Avro USD'ye bakmak istiyorum. Avro USD'deki son durum ne diye. Kanalımızın içindeyiz. Bir sıkıntı yok. Kanalımızın üst bandına doğru hareketlerimiz gerçekleşmiş. Sonra aşağı yönlü bir Bollinger bandımızın üstüne çıkamamışız. Bollinger bandımızdan bir tepki satış yemişiz aşağı yönlü. Ondan sonra orta bantta da tutunamayıp şu anda bir böyle nasıl söyleyeyim, ortada yana yan giden bir pozisyon haline gelmiş. Yan gidiyor şu anda. Ama buna biraz daha kısa dönemli bakarsak şöyle bir saatlik tabloda falan. AURUSD'de sell vermiş saatlik bazda. Bir sıkıntı yok görmüyorum ben. Bir sıkıntı görmüyorum AURUSD'de. Niye derseniz yani 1.1985 civarlarına inmediği sürece, bunun altına bir kırılım yaşanmadığı sürece, kırmızı noktanın altına bir kırılım yaşanmadığı sürece bu direncimizin bir sıkıntı yok. Aşağı yönlü düşüşlerde 1.20 122 Bollinger bandımızın hedefini takip edebiliriz. Yukarıya yönlü yükselişlerde de 1.20 824 Bollinger bandımızın olduğu bölgeyi takip edebiliriz. Zaten görüyorsunuz %50 seviyesinden dönmüşüz Fibonacci'mizin.
Pardon %0.618 seviyesinden dönmüşüz. Bu seviyede altın oran diye geçiyor. Videolarımı izliyorsanız, eğitim videolarımı orada görmüşsünüzdür zaten. Tam o nokta atışı oradan dönmüşüz. İğne yatmış ve aşağı yönlü satışını yemiş. Ben tekrardan test edebileceğimizi düşünüyorum yukarı yönlü. Ben bir Avro USD'de bir sıkıntı görmüyorum. Dediğim gibi olumlu hareketler var Avro USD'de. Bu olumlu hareketlerin altına da yansıdığını görebiliriz. Şu şekilde baktığımızda altındaki son duruma aşağı yönlü bir satış yedik. Sonra Fibonacci direncimizden tutunduk. Yukarıya yönlü hareketlerimizi gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde %50 seviyesinde tutunduk tekrardan. 0.446'dan ilk önce direnç olarak çıktı bize. O direnç noktasına tutunduk ve yukarıya yönlü hareketimizi gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde %50 Fibonacci seviyemizde iğne attık, tutunduk burada. Tutunduktan sonra da yukarıya yönlü hareket gerçekleştiriyoruz şu anda. Yani 1789'u üstüne bir hareket gerçekleştirirse, bir 4 saatlik kapanış gelirse hedeflerimize doğru gidebileceğini düşünüyorum ben. 1800, 1816, 1823 bu hedef noktalarımıza gidebileceğimizi düşünüyorum. Onun üstünde de hedef noktamız neresi derseniz 1833 hedef noktamız var. Ama bu çubuğumuzun gösterdiği yer ilk hedefimiz 1800 dediğim gibi. Ondan sonraki hedefimiz 1816 ve onun üstündeki de 1823. 4 saatlik bazda nerelere düşüp nerelere çıkabilir dersek 1785'e çıkabilir. 4 saatlik bazda aşağı yönlü düşüşlerde nereleri takip edebiliriz? 1774 ve 1763 seviyelerini takip edebiliriz. Yine aynı şekilde Fibonacci'mizin olduğu direnç noktası 1765'te. Bunun altına kırmadığı sürece bir sıkıntı yok. Eğer kırarsa da aşağı yönlü hedefimiz neresi olabilir derseniz 1754, 1752 civarları. Bu civarlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onun altına da kırarsa neresine dikkat etmemiz gerekir derseniz hem şu alttan gelen direnci kırmış olur hem üstten gelen direnci kırmış olur. Bunun da olduğu yer neresi derseniz 1743. Onun altındaki hedef noktamızda neresi derseniz 1725 ve 1718 var. Bu hedef noktalarını kırmaması gerekiyor. Aşağıdan gelen bir trend çizgimiz var zaten. Bu trend çizgimizi de kırmaması gerekiyor. Söylediğimiz noktaya denk geliyor. Ortalama 1753 civarlarına denk geliyor. Bu seviyeleri takip edelim. Bence güzel bir yükseliş geleceğini düşünüyorum ben yukarıya yönlü. Ve piyasa bu yönde olumlu. İsterseniz şimdi bir de bu güzel haberleri verdikten sonra Bitcoin'deki son duruma bakalım. Bitcoin'de olumlu aslında haberler pek yok. E, işin açıkçası söylemek gerekirse. Yani benim düşüncem, yani kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, nasıl gözüküyor derseniz şu şekilde anlatayım. İlk önce şöyle bir inceleyelim.
Günlük kapanışımızı gene 56.749'un üstünde yapamadık ve 56.800'ün üstünde yapamadık. Bunu yapamamamız kötü bir durum. Yani bunun üstünde geçtim. Hayır, burası değil, pardon. Burası biraz sonra göstereceğim formasyonun çizgisiymiş. Yani 57.423'ün üstünde bir kapanış gerçekleştiremedik. 57.500'ün üstünde bir 4 saatlik kapanış. Gördüğünüz gibi yukarıya çıkıyoruz. Oraya iğne attık. Tekrardan aşağıya satış yedik. Tekrardan yukarıya çıkmaya çalıştık. Tekrardan aşağıya bir satış yedik. Buradaki noktadan, direnç noktasından. Yine aynı şekilde burada bir iğne attık. Tekrardan aşağıya satış yedik. Tekrardan bu çizgiye iğne attık. Tekrardan aşağıya yönlü bir satış yedik. Bunun üstüne kırmamız gerekiyordu. Yine bir günlük kapanış altında yaptık. Piyasanın durumu biraz değişik gözüküyor. Hani yukarı aşağı yönlü Bollinger hedefimiz neresi dersek 53.300. Orta bandımız 56.000'de. Onun üst bandımızda 58.698'e denk geliyor. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Yine aynı şekilde aşağı yönlü kırılımlar gerçekleşirse neler gerçekleşebilir diye bakarsak 51.920, 51.200 ve 50.000 ve psikolojik sınırını takip etmemiz gerekiyor. 50.000'in altında bir kırılım gerçekleştirirse psikolojik sınır aşağı yönlü büyük satışlar gerçekleşebilir. Beni korkutan tablolarda neler var derseniz şöyle günlük bazda baktığımızda bir indikatör koymak istiyorum. İşlem hacmi. Pardon, günlük bazda değil, haftalık bazda bakacağım ona. Haftalık bazda gördüğünüz gibi şu şekilde aşağı yönlü bir eğilim gerçekleşiyor. Yani aşağıya satış var yani. Gördüğünüz gibi hacimler azalıyor şu şekilde. Yani şurada olduğu gibi yükselen bir hacim yok. Bu beni tedirgin ediyor. Önce de söylemiştim zaten düşüş videosu geldiğinde. Hani düşüşün geleceğini söylediğimiz videoda da söylemiştim. Bu hacim beni korkutuyor. Büyük satış mumları var. Bakın burada da olduğu gibi. Burada da güçlü bir hacim yok şu anda. Yani bu durumlar beni biraz tedirgin ediyor işin açıkçası. Sonra işte çıkan haberler falan, bunlar da beni tedirgin ediyor. Şöyle bakalım başka. 4 saatlik bazı alalım. Ve tekrardan günlük bazda bir de şöyle bir durumlar var. Onlardan da bahsedeyim hemen. Para akışı indikatörünü aldığımızda, yani para girip girmediğini söyleyen indikatörü aldığımızda burnunu aşağıya çevirdiğini görüyoruz. Hani Bitcoin'e paranın girmediğini söylüyor bize burada. Hacimin olmadığını söylüyor. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru kırmış. Bu da aynı şekilde hacim aşağıya gösteriyor gördüğünüz gibi. Yani şu şekilde gösterebilirim. 43.000 dibimizi yaptığımızda Yani orası neresi derseniz 28 Şubat'ta 43.000 dibine yaptığımızda aşağıya yönlü bu şekilde yine hacimimiz aşağıya yönlü kafasını eğmişti. Aynı şekilde burada da öyle bir durum var. Bu durumlar beni biraz korkutuyor işin açıkçası. Yani ben işlem açacağım seviyeyi zaten biliyorsunuz, söylemiştim. Tekrardan konuşuruz şimdi. Yani şu gördüğümüz alttaki Williams R indikatörünün de günlük bazda %50'nin üstüne atması lazım. Şu şekilde çizeceğim bir dakika. Benim bir işlem açabilmem için. Şu anda onun altında gördüğünüz gibi şu anda eksi 61'lerde duruyor. Eksi 50'lerin üstüne atması lazım ki ben bir işlem açabileyim. Yani bu durumlar beni biraz korkutuyor. Yani dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Bunları söylemek istedim size. Bitcoin'deki son durum olarak. Kısa dönemli setup'lara bakalım şimdi. Kısa dönemli setup'larda neler var derseniz, şöyle 15 dakikalık tabloyu aldığımızda bir tane obotobo formasyonunun olduğunu görüyoruz. Bunun hedefinin de yukarıya yönlü 59.678'e denk geldiğini görüyoruz. Önceden düşüş gelmeden önce şöyle göstereyim 4 saatlik bazda. Düşüş gelmeden önce çizdiğimiz bir kanal vardı. Bu kanalın içine girmemiz lazım. Yani o şu andaki kısa dönemli şeyde de gördüğünüz gibi hadi tabii bu ayı moduna geçtiğimizde düzgün çalışmayabilir setuplar. Yani bir trader olarak bu konuları da söylemek zorundayız gördüğünüz formasyonları. Benim gördüğüm böyle bir formasyon var. Çalışır çalışmaz ayrı mesele. Ama gözüken bu. Bunun da hedefinin 59.678 olduğunu görüyoruz. Ama günlük kapanışın altında yaptığı için hacimde azalma olduğunu görüyoruz. Veya başka indikatörlere baktığımızda aşağı yönlü olduğunu gösteriyor bize. Ve şöyle bir korkutan tablo daha var beni. Hemen ondan da bahsedeceğim. Günlük tabloyu aldığımızda şu verileri kapatacağım hemen. Eğer videomu izlediyseniz zaten WM formasyonunun ne olduğunu biliyorsunuz. Şu şekilde bakın, burada bir tane M var. Bunun onaylanacağı yani şu seviyeler kritik. Yani şu şekilde, hatta daha büyük bakarsak şu şekilde bir tane M geliyor. Bu M'nin de onaylanacağı nokta ortalama olarak 50.300 civarları. Bu seviyelere dikkat etmemiz lazım. Yani başka nerede bakabiliriz dersek şöyle temiz bir tabloyu alırsak, aynen burada. Bakın şu şekilde, burası da pek temiz değilmiş. Hemen şuna geçelim. Bunu da çizmişim bakın. Şu şekilde bir tane M gözüküyor. M formasyonu gözüküyor. Bu şekilde. Bu M'ye dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde bir onaylanma gelirse, yani şu seviyelerde onaylanmasını yaparsa aşağı yönlü hareketlerin gerçekleşebileceğini ben düşünüyorum. Şimdi tekrardan Bitcoin'imize dönelim.
15 dakikalık tabloda bakarsak bu şekilde dediğim gibi yukarı yönlü hedeflenmeler var. Ama çalışıp çalışmaz ayrı mesele. Hani benim bu oyuna tekrardan gideceğim seviye 62.500 civarları, 62.400, 62.500 o seviyelere gelirse yine konuşuruz veya momentum yukarıya döner, güçlü hacimler gelirse yine tekrardan konuşuruz bu seviyeleri. Ama yukarı yönlü takip edeceğim seviyeler 56.749, 57.423, 58.000, %50 seviyesine denk geliyor Fibonacci'de. Ve yani şu kanalın içi olur. 59.678 hedefi var. Kanalın içine atmamız lazım. 59.500 civarlarını görmemiz lazım. Bu seviyelere bu kanalın içine atmamız lazım. Başka şeyleri konuşmamız için. Yani bu kanalın içinde bir günlük kapanış gelirse yine konuşuruz. Ama dediğim gibi yine hedeflerde şu anda benim düşündüğüm 40.000 hedefleri var. 40.000, 42.000 şu seviyeleri gösteren durumlar masada. Bu seviyeleri gösteren durumlar masada. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Total 2 verisinde kanalın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi. 4 saatlik baz almak istiyorum bunu. Şöyle biraz ufaltayım. Kanal içerisinde devam ediyoruz. Ortadan gelen kanal çizgisine iğne atmışız. Aşağıya yönlü birazcık satış yemişiz. Yani bu kanalın içinde olduğumuz sürece iyi yani. Bir 944 999 bandında gidip geliyoruz bu. Şu şekilde bir volatilite içerisindeyiz. Yani benim altcoin'lerde işlem açabileceğim seviye neresi derseniz 1.05 005 total market cap olursa ben altcoin'lerde işlem açabilirim. Yani benim düşüncelerim bu şekilde. Aşağı yönlü takip edebileceğimiz seviye 845.000. Ondan önce neresi olur derseniz 913. Onun altında da 877 var. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Yine aynı şekilde kısa dönemli bir trade görüyordum. Ondan mı size bahsetmek istiyorum. Şunları bir kaldıracağım öncelikle. Saatlik baza bir almak istiyorum. Şunu saatlik baza aldığımızda şuradan bir trend görüyorum. Bu şekilde.
Ortalama şu şekilde bir trend görüyorum. Bunun da hedefi nereye gösteriyor diye bakarsak hemen onu incelemek istiyorum. Şöyle dik bir şekilde çizelim. Tam olarak şuradan, aslında şuradan almamız lazım. Bir dakika. Şimdi şöyle koyduğumuzda 1.13 civarlarına götürüyor. Bunu biraz daha aşağıya alacağız tabi. Şu şekilde. Yani ortalama şu şekilde baktığımızda 1.13 32, 1.13 31'e götürüyor. Bunu klonlayalım isterseniz aşağı yönlü hedeflenmesi nere olabilir diye baktığımızda da aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşirse de şöyle koyduğumuzda ortalama olarak aşağı yönlü de 1.18 şey pardon <laughs> 1.18 diyorum. 718 hedefi var. Bu setupları da takip edeceğiz. Aşağı yönlü 718, yukarı yönlü de 1.1332, yani 1.132 trilyon hedefi var. Aşağı yönlü hedefi de 718 bin. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Total 2 verisinde de. Yani dominansta da bir 4 saatlik bazda M geldiğini görüyoruz. Aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş. Aşağıdaki hedefini kırabilecek mi bakalım 51.68'e. Onun altında da 50.62 hedefi var. Yani bu seviyeleri kırabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Yukarı yönlü hedefi de 54.37 ve 57.31 var şu anda. Onun üstünde de 61 78 var. Bu seviyeleri takip edeceğiz dominanstaki. Aşağı yönlü kırılımlar bizim için iyi olacaktır dominansta. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Umarım videom size yararlı olmuştur diyorum ve videoyu sonlandırıyorum.